Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bir karambitimiz var elimizde. Ee, şu an bunu bana Enis verdi. Yani Rock Divinity. Bu arada onun kanalı şu i butonunda bulabilirsiniz. Koyabilirim. Koyarım belki, belki koyarım, bilmiyorum. Bu bıçak gördüğünüz gibi C S G O bıçağı. C S G O yazılı tahta bıçağı arkadaşlar. Yani şöyle arkadaşlar daha alışamadım ya. Daha alışamadığım için şu an tam çeviremiyorum. Önce böyle bir hareket böyle olma. Oo. Yani Enis bunu çarşıdan falan almış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz böyle. Enis çarşıdan falan almış. Ee, bunu bana hediye etmişti Enis. Ee, hediye etti. Şimdi doğum günüme gelemediği için, doğum günüm çok oldu arkadaşlar. Geçen bu arada, arada on yedi yaşındayım. Sonra merak eden varsa zaten hakkında kısmında vardır yazıldı. Ee, biliyorsunuz bu kanal artık oyun kanalı. Şey, şimdi biliyorsunuz, şimdi bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Ee, bu arada bu videonun başlığı şöyle olacak. Ee, C S G O yazılı bu karambit ee, test test bakıyoruz diye, diye isimli olabilir. Ee, şimdi N S G kanalı, yani ikinci kanalım ismini N S G yaptım bu arada, N S G. Bundan sonra o kanala P U B G Mobile olabilir, Brawl Stars olabilir, Among Us olabilir, LoL olabilir ve diğer fazla diğer oyunları oy-, atabilirim o kanala. Bu kanalda bundan sonra ya eğlence olur. Sonra mesela böyle, e, nasıl diyeyim size, gümrü challenge falan, gümrü challenge cezalı falan olabilir. Sonra vlog kanalı gibi bir şey olacak arkadaşlar burada. E, vlog kanalı dışarıda böyle dışarıda vlog falan çekeyim ekiple falan. İşte, e, ve arkadaşlar, e, bu kanalda bir şey yapacağım. Brawl Stars'a şu anda Stu diye bir karakter geldi arkadaşlar. Skupo'na e, bugün geldi. Güncelleme bitti. Şu an ben güncelliyorum. Güncelleme ile birlikte on bin kupa olan kişiler, on bin kupa geçtiyseniz de, on bin kupa olduysanız da on bin kupanın yerinde mesela, mesela biliyorsunuz mega kutu var. Yani mega kutu oluyordu orada biliyorsunuz. Ee, biliyorsunuz. Ee, orada mega kutu var orada on bin kupada. on bin kupada mega kutu yerine Stu'yu alıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz veriyor oyun. Kupa yolunda veriyor. Ben de bugün onu alacağım. Ee, hesap, orijinal hesabıma, tek ha, e, orijinal hesabıma alacağım. T R kurmaya. Bu arada P U B G Mobile hesabı aç, açtım bir tane. Yeni sıfır açacağım. O hesabı full U C falan yükleyeceğiz. Challenge'lar yapacağız o hesapta. Rank kasacağız. Rank kasma videoları falan gelecek, gelebilir.
E, rank kasma videoları falan gelebilir. Ondan sonra ne diyeyim size, e, işte sizin sizin içerikleri çekeceğim o kanalda ve yükleyeceğim. Yani e, dediğim gibi arkadaşlar e, aynı işte e, o kanala çok güzel videolar çekeceğiz. P U B G Mobile ile ilgili, Among Us'la, Among Us'la da çok çekmem de. Minecraft videosu gelebilir o kanala. Şu anda arkadaşlar sıkıntı oluyor. Ee, Among Us çekmeyeceğim çünkü Among Us çok kötü oldu arkadaşlar. Böyle oyuna çekebiliyor. Çok değişmiş arkadaşlar. Oyun çok kötü yani. Artık yaz yaz ve chat kapalı arkadaşlar. Chat kapalı. Oyunda, oyunda bildiğiniz chat kapalı. E millet adamı gördüğünde nasıl söyleyecek? Şu ya, söyleyecek diyelim. Diyelim ki yeşil kahverengi gözümüzün önünde kes diyelim. Onu nasıl söyleyeceğiz adama ki? Gö millete. Chat, chat, chat kapalı. Ben de ama, ama Brawl Stars, belki Brawl Stars çekerim, Among Us çekerim, Among Us demişim, Minecraft çekerim ya da diğer, diğer, diğer istediğiniz oyunları çekmeye çalışacağım. Bu kanalımızda şey olacak arkadaşlar. Nasıl diyeyim size, bu kanal eğlence kanalı, eğlence içerikli böyle komik videolar falan çekerim. Brawl Stars TikTok videoları bu arada o kanalda gelecek. Bugün bir tane çekmeyi düşünüyorum. Belki çekerim, belki çekmem bilmiyorum. Brawl Stars TikTok videolarının ikinci videosu o kanalda gelecek arkadaşlar. Ee, benim bir kanalım vardı. Bu kanalda, bu iki kanaldan önce. Yani Zula Gaming diye. O kanalda yüz on tane bile video vardı. Ve bin izlenmem vardı ve seksen abonem vardı. yirmi abonem ne kalmıştı yüze. O kanalı niye kapattım? Ee, arkadaşlar biraz kanal sıkıntıydı. Bir de virüs kapmıştı. Ama şu an bu kanalım şu an yüz üç abone oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Beni bu yolda destekleyen herkese gönülden çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum bu arada. Bütün N S D ailesine kalp atıyorum. Bu arada N S G kanalının linki açıklama kısmında şu, şu i butonunda çıkar N S G kanalının yanına. Oradan hemen abone olduğunuz kanala yirmi sekiz abone şu an. Onu da bir elli yapalım arkadaşlar. elli abone de işte belki, belki çekiş yapmaya çalışacağım ama akşam yani paramın yani maddi durumu olduğu zaman çekiliş yapmayı çekiliş yapacağım, onu söylemiş olayım size yani. Çekiliş size çekiliş, çekiliş çok güzel bir çekiliş yapacağım. P U B G U C'si falan verebilirim. Google Play kod verebilirim. Steam kod falan verebilirim. Ama maddi durumum olduğu zaman olur arkadaşlar bu. Hemen size bir söz veremem yani. Şu an söz veremiyorum. Maddi durumum olduğu zaman sizlere Brawl Stars'ta kullanabiliriz. Google Play kodlar vereceğim.
doksan lira falan yüz yetmiş taş alabileceğiniz, yani Brawl Pass alabileceğiniz taşlardan kod verebilirim belki. Ve e, bu arada bir kulüp kuruyorum Brawl Stars'ta. Hepinizi bekliyorum. Kulübün ismini şu an söylemedim. O kanalı değil, yani ikinci kanalıma Brawl Stars Brawl Stars kulüp kuruyorum diye bir video atacağım. O videodan direkt gelebilirsiniz arkadaşlar. Onu söylemiş oldum size de. Yani o videodan o videoya o, o kanala atacağım videoya gidip izleyebilirsiniz. Şimdi çekiyorum ama daha varmış çekmeme. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Her gün video at-, atıyor, atıyorum. Sizler, siz izlemiyor ama dün video atamadım. Niye? Çünkü o on iki izlenme video, o izlenme, en son attığım video çok az izlenmiş. Çok az izlenmiş arkadaşlar. Çok az. Beni o çok üzdü arkadaşlar, biliyor musunuz? Bu arada bu videoya beş like bekliyorum. beş like'da daha fazla her gün video atmaya daha devam edeceğim. Sadece sizler izleyin ve abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki her videodan anında haber olsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet. Hepinizi seviyorum. Bay bay.